Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir demişiz. Hangi hisselerden bahsediyoruz hemen söyleyeceğiz. Öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz dedik ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adet hissemiz varmış. Bunların bazılarını satmanız gerekebilirmiş arkadaşlar. Bunlardan logoya bakıp inceliyoruz. Logonun grafiğini açtığımız zaman ne göreceğiz? Öncelikle aşağıdaki zemin çizgimizi bir uzattık. Günümüze uyarladık. Bu şekliyle kaydettik. Hissemizde arkadaşlar bugün, ya daha doğrusu son seans gününde, bugün günlerden nedir? Bugün beş Nisan Cumartesi, dört Nisan Cuma günü hacimli bir düşüş gerçekleşmiş ve bizim indikatörlerimize göre nedir durum arkadaşlar? Bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuz indiği anda zaten bir sat sinyali oluşuyor. Ne kadar inerse bu sinyal o kadar kuvvetleniyor arkadaşlar. Ve logo yazılımda bir sat sinyali gelmiş. Bu sinyal ve bu düşüş nereye kadar devam eder? Ee, devam edebileceği yer arkadaşlar e, hemen söyleyelim. Bu düşüş yüz on üç virgül kırk beş seviyesine kadar devam edebilir. Yeterli görülmezse yüz dokuz virgül sıfır üç seviyesine de gidebilir ki asıl gitmesini istediğimiz seviyede yüz dokuz virgül sıfır üç seviyesidir. Oraya geldiği zaman çok güzel bir e, alım fırsatı oluşma ihtimali var arkadaşlar. Neden var? Bizim zemin çizgimiz iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına kadar uzanıyor. Orada bir e, dip noktası oluşmuş. Tekrar iki bin yirmi üç onuncu ayda bir dip noktası, iki bin yirmi dört Ocak, iki bin yirmi dört dördüncü ay, altıncı ay, onuncu ay ve en son iki bin yirmi beş ikinci ayda bu çizgiye dokunmuşuz arkadaşlar. Her dokunuşumuzdan bir sonraki gün görüyorsunuz dokunmuş, bir sonraki gün yeşil, tekrar dokunuyor ve bir sonraki gün yeşille birlikte yukarıya ne kadar gitmiş? Son yükselişinde yukarıya on iki günde yüzde yirmi yedilik bir oranla çıkmış arkadaşlar. Logo hissemiz. Bir öncekine gelecek olursak hemen görüyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim. Dokunmuş kırmızı. Ne zaman onuncu ayın birinde, hemen onuncu ayın ikisinde bir yeşil yakıyor ve yukarıya doğru gidiyor. O gidişle nereye kadar varmış arkadaşlar?
yetmiş yedi günde yüzde kırk beş oranında yükseliş göstermiş. Daha önce de benzeri bir durum olmuş. İşte biz aynısının gerçekleşebilmesi için hissemizin biraz daha düşmesini istiyoruz. İstiyoruz derken tabii bu istek e, hisseye yeni gelecek insanlar için geçerli bir şey. Eğer bu hisse sizin portföyünüzde varsa arkadaşlar e, şimdiye kadar satmış olmanız gerekiyordu. E, tabii ekran başında bekleyemiyorsanız yapacak bir şey yok. Ekran başındaysanız hani satma e, fiyatı nedir? Burada mantıklı olan fiyat e, yüz on dokuz yetmiş beş veya yüz yirmi T L'de falan satmış olmanız gerekiyordu arkadaşlar. E, şimdi satabilir misiniz? Şu an yüz on yedi T L'de. Yani burada satarsanız hissemizin elbette yüz on üç virgül yetmiş bir seviyesine veya yüz dokuz virgül sıfır üç seviyesine düşme ihtimali var. Fakat pazartesi günü çok güzel bir tablo olursa endeksimizde o zaman bu hissemiz daha aşağıya gitmek istemeyip endeksle birlikte yukarıya çıkmayı da tercih edebilir dedik arkadaşlar ve hemen sıradaki hissemiz olan TKFEN'e geçelim. TKFEN hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? onuncu ayda arkadaşlar, onuncu ayda endeks yükselmeye başladığı anda bir geri alım açıklamış idi. Duyurusunu yapmışlardı. İşte o tarihte hissemiz kırk yedi günde yüzde yetmiş dokuz yükselişle o dönemin en kral hisseleri içerisine girmiş idi. E, şimdiki dönemde ne yapmış? Şimdiki dönemde de Şubat'ın yedisinden beri bir yükseliş, bir dönem hatta e, yatayda geçen süreden sonra bakacak olursak yirmi sekiz günde yüzde yüz otuz bir oranında yükseliş göstermiş. Çok ciddi bir oran. E, ve sonrasında ne oluyor? Sonrasında iki önceki seans gününde yani Nisan'ın üçünde bir sat sinyali veriyor. E, tabii ki bu sinyal iki indikatörümüzde o gün, diğer indikatörümüzde ise ondan bir gün önce Nisan'ın ikisinde bir sat sinyali geliyor. Son seans gününde yeşil yakmış, bir önceki günün zirvesinin üstünde bir zirve oluşturmuş ve bir önceki günün dip noktasının üstünde bir dip noktası oluşturmuş. Bundan çıkarılabilecek mana nedir? Bu düşüşümüz, bu düşüşümüz kısa süreli olabilir ve hemen kaldığı yerden yukarıya doğru gitmeye devam edebilir. Böyle bir ihtimal söz konusu. Ama bu ihtimalin dışında arkadaşlar nedir? Ee, nihayetinde hissemizin e, bir müddet daha düzeltme yapması aslında sağlıklı olacaktır. Hemen yükselmesini e, pek beklemeyiz. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor. Halen tehlike geçmiş değil. Halen trendimiz aşağıya doğru gitmekte. Yukarıya gittiğini nasıl anlarız? Döndüğünü nasıl anlayacağız? Bizim yukarıdaki beyaz çizgimizin üstüne çıktığı anda yüz kırk iki virgül doksan üç yani yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş Hatta yüz kırk sekize yüz elliye falan gelmesi lazım ki tamam bu hisse yukarıya yönelmiş diyebilelim. Şu an için öyle bir durum yok. Tehlike devam ediyor Tekfen'de. Geldik ENKA İnşaat hissesine. ENKA İnşaat bizim sevdiğimiz, beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. E, fakat e, nihayetinde belli bir yükselişten sonra bir düzeltme yapma ihtiyacı hissediyor. yirmi üç gün içerisinde yaklaşık yüzde kırklık bir yükseliş göstermiş. Bundan dolayı nedir arkadaşlar? Ee, bir düzeltme yapma ihtiyacı var. O düzeltme nereye kadar gider? Ona bir bakalım isterseniz. O düzeltme, hemen çizgimizi bir güncelleyelim. Bu düzeltme elli sekiz virgül yirmi yedi seviyesine kadar inebilir. Aynı zamanda elli altı virgül doksan bir seviyesine kadar da düşüş görebiliriz arkadaşlar. Eğer bu düşüş yetmeyecek olursa elli dört virgül yirmi dört seviyesine kadar da inebilir. elli dört virgül yirmi dört seviyesine inerse güzel bir alım fırsatı vermiş olacaktır ENKA İnşaat diye düşünüyorum arkadaşlar. Dedik, kapattık. Sırada ne var? Sırada Royal Halı var. Royal Halı hissemizin buradan çıkartılması gerekiyor. Bir Forex ile görüşmemiz lazım. Royal iki bin yirmi ikinin verisini vermiş. Onu geçtik. Ee, Q N B banka, banka hisselerini incelemiyoruz demiştik. Ee, Umpaş'ta da Royal'deki sıkıntı var. Bunları çıkartılması gerekiyor. Neyse onları geçtik arkadaşlar. Gülermak'a geldik. Gülermak biliyorsunuz yeni halka arz olmuş hisselerden bir tanesi idi. Ee, ne zaman halka arz olmuş? iki bin yirmi beş Ocak on yedi. Şimdi hissemizde sat sinyali ne zaman gelmiş? İki önceki seans gününde, yani Nisan'ın üçünde bir sat sinyali geliyor. İşte o sinyalle birlikte arkadaşlar e, hisseden çıkış yapılması gerekiyormuş. Çıkış yapmayanlar bir sonraki gün, yani dün halen daha da aşağıya hacimli bir şekilde inmişler. Bu iniş burada bitmiş olabilir mi? İşte şu ortada, e, tam ortada gördüğümüz Mart'ın yirmi birindeki bu ince uzun çizgiye tutunabilir arkadaşlar hissemiz. Yani son seans gününde buraya dokunduğundan dolayı pazartesi günü seans açılışında e, kaldığı yerden yolculuğuna yukarıya doğru devam etme ihtimali var. Ama bunu yapmazsa ne olur? İşte bunu yapmazsa durum biraz daha e, vahimleşebilir ve bir alttaki destek noktası yüz otuz sekiz virgül otuz dört seviyesi olacaktır. Oraya da düşebilir Gülermak hissemiz. Geçtik T D G Y O, yani Trend Gayrimenkul hissemizin grafiğini açtık. Grafikte gördüğümüz şey nedir? Bir sat sinyali oluşmuş fakat Hissemiz arkadaşlar e, ortalarda geziyor. Henüz e, bir karar vermiş değil. Aşağıya da gidebilir, yukarıya da gidebilir. E, bunun için ne yapmak gerekiyor? Neyi beklemek gerekiyor? Son on gün içerisindeki en yüksek tepeye bakıyoruz. En yüksek tepe on altı virgül yetmiş altı. İşte on altı virgül yetmiş altının üstünde ne zaman bir gün kapanışı yapacak olursa yönünü yukarıya çevirdi diyebileceğiz. Ve son on gün içerisindeki en dip noktamız kaçmış arkadaşlar? on dört virgül kırk beş seviyesi. on dört virgül kırk beş seviyesinin altında ne zaman bir gün kapanışı yaptı? Hissemiz aşağıya yöneldi diyebileceğiz. Ama şu anda ortada ve kararsız durun, duruyor. Yani şu an portföyünüzde varsa henüz çıkarmanız gerekmiyor. PATEK hissesine geldik. PATEK hissesindeki durum neymiş? Pasifik Teknoloji hissemizde iki gün önce beyaz çizgimizin altına çok hacimli bir şekilde düşüş gerçekleşmiş. İki gün önce bu hisseden ayrılmak, vedalaşmak gerekiyormuş. Zaten bir sonraki günde e, yani dün ne yapmış arkadaşlar? Daha da aşağılara inmiş. Daha da aşağıya inmiş fakat biraz daha inmesini bekler miyiz? Evet. Hissemiz altmış dokuz virgül seksen beş seviyesini de görmeli diye düşünüyorum. Fakat onun da aşağısına inerse ne olacak? Onun da aşağısına inerse arkadaşlar altmış yedi virgül otuz bir veya altmış dört virgül on bir veya altmış bir virgül elli beş seviyesine kadar da düşebilir. altmış bir virgül elli beş seviyesine düşerse de tabii güzel bir alım fırsatı vermiş olacaktır Pasifik. Ee, Entra'ya geldik. Entra yine fanı çok olan küçük yatırımcılar tarafından sevilen bir hisse. Ee, ama bizim tabii yakın takibimizde de olmayan bir hisse arkadaşlar. Şimdi üstteki direnç çizgimizi günümüze uyarladık. Hissemiz ne yapmış? Hissemiz son günlerde otuz üç gün içerisinde yüzde kırk altılık bir yükselişe imza atmış ve bizim bir indikatörümüze göre, hatta iki indikatörümüze göre ne yapıyor arkadaşlar? Ee, sinyalini Mart'ın yirmi altısında veriyor sat sinyali şeklinde. Fakat zayıf bir sinyal. Çünkü beyaz çizgimizin altına çok az inmiş. Alttaki indikatörümüz de sat demiş. Bu indikatör de sat diyor ama biraz daha hacimli inmesi lazım. Yani asıl sinyal bize Mart'ın yirmi sekizinde gelmiş arkadaşlar. O tarihte aslında hisseden çıkılması gerekiyormuş. Daha sonra iki gün daha geçmiş. İki gün geçtikten sonra bizim üçüncü indikatörümüz de sat sinyali vermiş. Bu üçüncü indikatörümüz biraz daha hacim bekliyor. O hacimi görmüş ve sinyal gelmiş. Peki son seans gününde yeşil yakınca ne olmuş?
Son seans gününde yapmış olduğu zirvede günü kapatabilmiş olsaydı, yani on virgül yirmi dokuzda günü kapatabilmiş olsaydı o zaman artık yukarıya doğru yöneldi diyebilecektik ama halen bizim beyaz çizgimizin altında kalmış olmasından dolayı bu hissede aşağıya doğru düşüşün devam ettiğini söyleyebiliriz. Halen risk devam etmekte arkadaşlar ENTRA hissemizde. Dedik ve bir sonraki hissemize geçtik. OYAK Çimento. OYAK Çimento hissemizde bakalım neler olmuş. Şu daha önce oluşturmuş olduğumuz çizgiyi uzatalım. Belki işimize yarar. Geldik, bunu da uzattık. Bu şekilde kaydettik. Grafiğimizi yakınlaştırdık. Grafiğimizi yakınlaştırdıktan sonra gördüğümüz şey, bu arada hissemiz bir yükselişe geçmiş. O yükselişte ile birlikte ne yapıyor? yüz kırk sekiz gün içerisinde yüzde otuz sekizlik bir yükseliş gerçekleştiriyor arkadaşlar. Biz o zamanlarda bu hisseyi çok inceledik. E, zaten trend sürecek olursanız bu hisseden çıkılması gereken sadece iki kere, üç kere, bir, iki ve üç tane pembe ok görüyorsunuz. O tarihlerde çıkılıyor. Ama mavi oklarda da tekrar hisseye giriş yapılabiliyor. Yapıldığı zaman da zaten güzel bir kazanç sağlamış. Son endeks yükselişinde ne olmuş? Hissemiz on altı günde yüzde otuz dörtlük bir yükseliş göstermiş. Velhasıl kelam hissemizde sinyal üçüncü ayın yirmi yedisinde geliyor arkadaşlar. O sinyalle birlikte arkasından dört gün daha hissemiz düşüyor. Son seans gününde dün hissemizin düşmüş olduğu, dokunmuş olduğu yer önemli bir seviye. yirmi sekiz virgül altmış dörtte kalmış. Dokunmasını istediğimiz yer neresiydi? yirmi sekiz virgül elli. Yani buraya dokunmuş sayılır arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkma ihtimali hissemizin var. Eğer çıkmazsa ne olur? Bir önceki tepe noktamız olan yirmi sekiz virgül yirmi sekiz, yirmi sekiz nokta yirmi sekiz seviyesine kadar da düşebilir. Daha da düşmek isterse nereye gidecek? İşte o zaman da yirmi altı virgül yetmiş üç seviyesine gitmesi beklenilir. OYAK Çimento hissemizin. Dedik, evet, söyleyeceklerimiz, aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Halen kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Katıl seviyelerimizi de inceleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın.